Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, Gündoğdu e, halka arzında tavanda bekleyen lotu, bugün lotların ne kadarı satıldı? Önemli bir gündeyiz ve önemli bir lot oranına sahip şu an için. Satılan lota baktığımızda e, geçtiğimiz üç günden çok daha fazla lot satıldı arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle e, hani basit seviye, orta seviye ve zor seviye vardır ya, hissenin böyle orta seviyelerindeyiz diyebiliriz. Şimdi ben size aracı kurum dağılımını öncelikli olarak göstermek istiyorum. Tacirler oldukça yüksek meblağlarda lot aldı. Bugünkü aldığı lot iki yüz altmış bin üç yüz yetmiş sekiz tacirlerin bugünkü e, fiyattan hisseyi e, maliyetlendi. Satılan lot, e, alan tarafta Deniz, Gedik, Ahlatçı var ayrıca. Bugün satanlarda da Ziraat Vakıf Garanti, yani küçük yatırımcının sattığını görüyoruz. Bir önceki günlere baktığımızda arkadaşlar en fazla tacirler toplamış. Maliyeti de kırk sekiz nokta kırk beş, yani bir tane hissede iki nokta yetmiş beş, iki lira yetmiş beş kuruş karı var. dört yüz yetmiş dokuz bin, dört yüz seksen bine yakın, e, bir şey almış, e, hisse almış. Toplamda bir buçuk milyona yakın bir kar var. Deniz var, Gedik var. E, üçlü burada gördüğünüz gibi bu arkadaşlar kurumsallar. Kolokasyon hizmetiyle sat, alışlar satışlar devam ediyor. Tavandaki lot oranı beş milyon beş yüz on üç bin. Güzel bir lot oranı var. Şu an alan tarafta infoyu görüyoruz. E, ben de denemek maksadıyla infodan giriş yapmıştım. Şöyle göstereyim. Yani otuz tane lot hala bekleyendi arkadaşlar. Bakın e, emir detayını da göstereyim. Yani saat on sekiz yirmi birde infoda saat on sekiz yirmide açılır. Ben birazcık geç girdim. Unuttum daha doğrusu. Şu an alan tarafta info var ama, e, henüz daha aldığını, e, yani görmüyoruz. Bekleyen kısımda şu an için. E, toplam lotların ne kadarı satıldı? Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bakın bugün bir milyon yüz seksen dört bin lot satılmış. Toplamda bu hissenin on milyon lotu var. bir milyon yüz seksen dört bin on milyona böldüğümüz zaman, e, yüzde on bir nokta seksen dört yapar. Yani hissenin şu an için yüzde on bir nokta seksen dördü an itibariyle satıldı. Bugün sadece on bir seksen dördü satıldı. Hemen size bir önceki günleri gösteriyorum. Bakın halka arz gündem nokta com adresimizde e, toplamda zaten üç günde yüzde on ikisi satılmıştı. Bugün de on bir nokta seksen dördü satıldı. Yani topladığımız zaman on iki artı on bir bile desek yirmi üç yirmi dört yapıyor arkadaşlar. Yani hissenin tam tamına yüzde yirmi dördü el değiştirdi, satıldı diyebiliriz. yüzde yirmi dördü satıldı. E, on milyon lotu var. on milyon lotu var.
yüzde yirmi dördü satıldı. Bakalım son üç günde satılanların toplamı sadece bugün satıldı diyebiliriz. Akşam kapanışta karanlık odada bakacağız, satış olacak mı olmayacak mı zannetmiyorum ama gene de kontrol edeceğiz, inceleyeceğiz. Ona göre sizlere bilgiyi aktaracağız. Güzel bir halka arz oldu. Keşke böyle daha çok verseydi de daha fazla para kazansaydık. Ee, ama gene de bereket versin. üç günde iki yüz lira para kazandırdı. Yarın da iki yüz yetmiş beş üç yüz lira. on gün tavan olursa bin lira para kazandıracak. İnşallah on gün tavan olur. Evet, herkese bol kazançlar arkadaşlar. Ee, halka arz gündem nokta com adresimizde Borsayorum e-kitap setleri var. Bunlara giderek almayı unutmayın. yetmiş beş lira sadece üç tane set. Gerçekten içimden geldi. Böyle yirmi beş lira indirim yapmak istedim. Ee, yüz liralık üç tane kitap, e-kitap yirmi beş lira indirimle Borsa yorum yazacaksınız kat-, e, sepete eklediğinizde. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet, bol kazançlar.